Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yine müthiş mutfak önerileri gelmiş. Beyefendi her akşam yatmadan önce manda yoğurdu, kestane balı, Medine hurması ve yulafı karıştırıp öylece yiyormuş, sonra da yatıp uyuyormuş. Peki bunların fiyatı ne kadar? Manda yoğurdunun bir kilogramı çömleksiz olanı yetmiş sekiz T L. bir kilogram manda yoğurdu yetmiş sekiz T L. Kestane balının yarım kilosu yüz seksen Türk lirası. Medine hurmasının bir kilosu yüz yirmi lira, yulaf ezmesinin üç yüz elli gramı ise yirmi yedi lira. Afiyet, bal şeker olsun Tayyip Bey. Siz bunu yiyorsunuz. Peki millet? Millet çocuğuna süt bulamıyor, süt. Evladına bir kilogram süt alamıyor. bir lira tasarruf yapmak için halk ekmek kuyruklarında saatlerce bekliyor. Ama siz malı götürüyorsunuz. Hayat size güzel. Artık milletle dalga geçiyorsunuz. Koptunuz milletten. Milletten o kadar koptunuz ki dalga geçiyorsunuz. Milletin bulamadığı, bulamayacağı şeyleri öneriyorsunuz. Oysa millet bunları alamıyor. Bir kilogram süt alamıyor. Ekmek için kuyruklarda bekliyor. Ayçiçek yağı için kuyruklarda bekliyor. Milleti sefalete, yokluğa mahkum ettiniz. Kendiniz sarayınızda maşallah ballı börek, bir eliniz yağda, bir eliniz balda. Ve bunların hiçbirisine de para ödemiyorsunuz. Hepsini devletin kesesinden yiyorsunuz. Devletin malından yiyorsunuz. O yüzden size kolay. Siz bunları rahat rahat yersiniz. Çünkü hiçbirinin parası sizin cebinizden çıkmıyor ve hiçbir şey umurunuzda değil. Afiyet olsun. Bu akşam yine manda yoğurdunu, kestane balını, yulaf ezmesini ve Medine hurmasını karıştırın. Bir güzel yatıp uyuyun. Gönül rahatlığıyla uyuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Vicdanınız rahat mı bilmiyorum. Ama biliniz ki siz uyurken milyonlarca insan dışarıda aç geziyor, aç.